bir temeli olmayan, tamamen haksız efendim. Bu alçak saldırıyı çok şiddetle kınadığımızı hepinizi bilmenizi istiyorum. Azerbaycan Türkünün acısı bizim acımızdır. Oradaki size efendime söyleyeyim, eee her türlü sıkıntının burada çok derin bir şekilde hissedildiğini hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz farkındasınız bunun. Ben bu tabi buradaki hududun güvenliği, halkımızın güvenliği, oradaki kardeşlerimizin güvenliği konusunda mücadele eden Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman ve fedakar mensuplarının şehadet haberlerini de aldık. Onlar Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralarımız var. Onlara acil şifalar diliyorum. Ve fakat bunların kanlarının da yerde bırakılmayacağına emin olduğumuzu da burada ifade etmek istiyorum. Ta başlangıçtan beri işte 90'lı yıllardan beri Büyük yukarı bağdaki efendim haksız efendim, işgali, daha sonra efendim, Azerbaycan topraklarının işgali, Hiçbir şekilde hukuki temeli olmadığını, bunun hiçbir şeye sığmadığını, bunu kabul etmemizin mümkün olmadığını, bunu mutlaka düzeltilmesi gerektiğini de her platformda söyledik. Arkadaşlarım söylemeye devam edeceğiz. Ve bu konuda ııı e, Azerbaycanlı kardeşlerimizin e, Azerbaycan Türk'ü efendim e, yiğit insanların yaptığı, yapacağı tüm mücadelede de beraber olduğumuzu, onlarla beraber olduğumuzu da herkesin ııı e, duyacağı şekilde Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki asker sivil herkes bu duygu ve düşüncelerini açık ve net bir şekilde paylaştı, paylaşmaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk andan itibaren ifade ettiği gibi bu gerçekten Ermenilerin boyun aşan bir işti, boyun aşan bir teşebbüstür. Ve bize diyoruz ki bu açtıkları kumpasın altına kalacaklardır, bu kumpası da boğulacaklardır. E bunlar e, yaptıkları için hesabını mutlaka ödeyeceklerdir. Ve biz e, Azerbaycanlı kardeşlerimizle beraberiz. Kelerde ve Kıvanç'ta beraberiz. Acılarını yüreğimizde hissediyoruz. Bizim e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak yapmamız gereken neyse, Türk Silahlı olarak yapmamız gereken neyse, bugüne kadar yaptık. Bunun sonra aynı yapmaya devam edeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.